Merhaba sevgili arkadaşlar, LGS hazırlık videolarımıza hoş geldiniz. Ben Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nde görevli Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Büşra Zozik. Bugün 4. ünitemizle devam ediyoruz. 4. ünitemiz Hz. Muhammed'in örnekliği ünitesiydi. Bugünkü konumuz arkadaşlar Hz. Muhammed'in merhametli ve affedici oluşu. O zaman hemen konumuza geçelim, başlayalım arkadaşlar. Evet, tabii ki biliyorsunuz Peygamber Efendimiz her konuda olduğu gibi merhamet konusunda da, şefkat konusunda da, affedicilik konusunda da bizim için en güzel örnektir. O yüzden onu bu anlamda tanımak çok kıymetli. Evet, merhamet nedir arkadaşlar? Bir kimsenin ya da herhangi bir canlının yaşamış olduğu kötü bir durum neticesinde onun için üzülmek, işte onların acılarına, sıkıntılarına karşı duyarlı olmak demektir. Evet, güzel ahlaka sahip olan insanların en belirgin özelliğidir arkadaşlar. Merhamet sahibi olmak, şefkat sahibi olmak, affedici olmak. <clears throat> Şimdi gelelim Peygamber Efendimizin merhametine. Tabii ki tahmin ediyorsunuz ki Peygamber Efendimiz son derece merhametli bir insandı. Özellikle de yetimlere, çocuklara, kadınlara, yaşlı olan insanlara karşı çok merhametli davranmıştır. Hatta canlılara, bütün canlılara, hayvanlara, onlara karşı da çok merhametli davranmıştır Peygamber Efendimiz. Evet, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bu konuyla ilgili şöyle buyuruyor Peygamber Efendimizin merhametiyle ilgili Tevbe suresi 128. ayette. Andolsun size kendi içinizden öyle bir peygamber geldi ki sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere çok şefkatli ve çok merhametlidir buyuruyor Allahu Teala Peygamber Efendimizle ilgili. Görüyorsunuz Peygamber Efendimiz ümmetine çok düşkün, onun bizlerin yani ümmetinin bir sıkıntıya uğraması ona ağır geliyor. Evet, bir diğer ayette Ali İmran suresi 159. ayette Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Artık sen onları affet. Onlar için Allah'tan bağışlama dile. Evet, burada da yine Peygamber Efendimizin yumuşak davranmasından, affediciliğinden bahsediyor Allahu Teala. Sen diyor onlara karşı öyle yumuşak kalpli olmasaydın onlar etrafından dağılıp giderlerdi. Senin etrafında olmazlardı. Evet, Peygamber Efendimiz de merhametle ilgili olarak ne demiş? Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Evet, güzel bir hadis-i şerif.
Evet, Peygamber Efendimiz biliyorsunuz kendisi de yetim bir çocuktu arkadaşlar. O yüzden yetimlere karşı da özellikle daha merhametli, hassasiyetli davranmıştır ve onların haklarının yenmesi ve onlara zulmedilmesi konusunda da insanları uyarmıştır. Yetimleri koruyup gözetme konusunda insanları her daim teşvik etmiştir arkadaşlar. Merhamet, burası önemli arkadaşlar. İnsanların birbirine zarar vermeyip yardımda bulunmalarını sağlayan çok önemli bir değerdir merhamet. İnsanların bütün yaratılmışlara şefkatle baktıkları, işte birbirine ve diğer canlılara merhametle davrandıkları bir dünya düşünün, bir toplum düşünün arkadaşlar. Ne olur? İşte o toplumun içerisinde barış olur, güvenlik olur, huzur olur değil mi? İnsanlar sevgi içerisinde, huzur içerisinde yaşarlar. O yüzden merhamet çok önemlidir. Evet, Hz. Muhammed arkadaşlar Allah Teala'nın bütün mahlukatına göstermiş olduğu merhametli tavrı tabii ki hayvanlardan da esirgememiştir ve diğer canlılardan da esirgememiştir. Bakınız ne diyor hadis-i şerifinde? Merhametliler Rahman'ın merhamet ettiği kimselerdir. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Evet, yine başka bir örnek Peygamber Efendimizin hayatından. Biliyorsunuz müşrikler Peygamber Efendimiz'e, Müslümanlara çokça eziyetlerde, çokça hakaretlerde bulunmuştu. Bu kendisine yapılmış olan eziyetlere karşı Cebrail Aleyhisselam diyor ki, ey Allah'ın Resulü, beni Rabbin gönderdi, emrindeyim. İstersen bunları şehirleriyle birlikte tarumar edeyim diyor Cebrail Aleyhisselam yaptıklarına karşılık olarak. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki arkadaşlar, hayır ey Cebrail, ben insanları helak etmek için değil, helaktan kurtarmak için geldim. Olur ki bunların neslinden zamanla bir tek de olsa Müslüman çıkar cevabını veriyor ve sonra ellerini açıp Rabbine diyor ki, ey Rabbim sen bunlara hidayet eyle. Onlar bilmiyorlar. Onun için böyle yapıyorlar diye onlar için dua ediyor. Görüyorsunuz burada arkadaşlar merhametine ne kadar güzel bir örnek Peygamber Efendimizin. Kendisine onca eziyette, onca hakarette bulunan müşriklere karşı bile affedici ve merhametli davranıyor. Kendilerini affediyor. Onlardan intikam almıyor. Onlara kötülük yapmıyor. Bir de üstüne onlar için hayır duada bulunuyor.
Evet, şimdi gelelim isterseniz konumuzla ilgili sorularımıza. Evet, ilk sorumuz diyor ki burada iki tane hadisi şerif var. Verilen hadisleri okuyan biri Hz. Muhammed'le ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamaz diyor. Hemen şöyle bakalım hadisi şeriflere. Tabii ki buradaki hadisi şeriflere göre düşüneceğiz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Çünkü verilen hadislere göre diyor. Peki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın bütün mahlukatına karşı sergilediği merhametli tavrı hayvanlardan da esirgememiş ve Allah'ın rahmetine mazhar olmanın şartı olarak yaratılanlara merhametli davranmayı önermiştir. Merhametliler Rahman'ın merhamet ettiği kimselerdir. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin diye buyurmuş. Diğerine bakalım. Çocuklara selam vermiş, hal hatır sormuş, onların oyunlarına katılmış, sorularıyla ilgilenmiştir. Çocuklara sevgi ve şefkat göstermeyen insanların merhametsiz olduğunu söylemiştir. Evet, şimdi ne diyordu? Verilen hadisleri okuyan biri Hz. Muhammed'le ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamaz buradaki hadislerden? Evet, bakalım. A. Hayvanlara karşı da merhametli olunmasını istemiştir. Evet, Peygamber Efendimiz hayvanlardan da merhametini esirgememiş ve bunu da tavsiye etmiştir değil mi arkadaşlar? Ne diyor? Bakın, merhametliler Rahman'ın merhamet ettiği kimselerdir. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Yeryüzündekiler dediği bunu ayırmıyor değil mi? Yani hayvanlar, insanlar, diğer varlıklar diye işte bütün canlılar, insanlar da hayvanlar da olmak üzere bütün yeryüzündekilere merhamet edin diyor. Evet, buna ulaşabiliriz o zaman. B'ye baktığımızda ona göre Allah'ın merhameti canlılara karşı merhametli olmamıza bağlıdır. Evet, bakalım ne diyor? Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Evet, o zaman buna da ulaşabiliriz değil mi arkadaşlar? C'ye bakalım. Çocukların eğitiminin ciddiye alınması gerektiğini söylemiştir. Çocuklara selam vermiş, hal hatır sormuş, onlarla oyun oynamış, sorunlarıyla ilgilenmiş. Fakat burada doğrudan eğitimlerinin ciddiye alınmasının gerektiğiyle ilgili bir şey söylememiştir. Buradaki bilgilerden, buradaki hadis-i şeriflerden buna ulaşmamız mümkün değildir arkadaşlar. D'ye bakalım. Ona göre merhametli insan çocuklara sevgi ve şefkat gösteren kişidir. Evet, şöyle bir bakalım son cümleye. Çocuklara sevgi ve şefkat göstermeyen insanların merhametsiz olduğunu söylemiştir. Evet, buradan ne anlıyoruz? Çocuklara sevgi ve şefkat gösteren insan da demek ki merhametlidir. Göstermeyen merhametsiz olduğuna göre buna da ulaşabiliriz. Evet, o yüzden cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Hemen devam edelim.
Evet. Diyor ki sorumuz, Hz. Muhammed'in bazı tutum ve davranışları aşağıda numaralanmıştır. Sorumuzda da diyor ki buna göre Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve merhamet konulu bir kompozisyon yazmak istendiğinde onun bu tutum ve davranışlarından hangileri örnek olarak kullanılabilir? Evet, Hz. Muhammed ve merhamet konusuyla ilgili hangileri örnek olarak kullanılabilir diyor. Hemen o zaman bakalım. Bir, hayvanlara eziyet etmemeyi ve onlara karşı iyi davranmayı tavsiye etmiştir. Evet, bu kesinlikle Peygamber Efendimizin merhametiyle ilgili bir durumdur. O yüzden bu örnek olabilir. İkiye bakalım. Güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseniz vallahi ben davamdan vazgeçmem demiştir. Bu da davasındaki kararlılığını gösteriyor. Bu merhametiyle ilgili bir durum değildir. O zaman bu örnek olmaz değil mi? Üçe bakalım. Biriyle konuştuğunda onun yüzüne bakmış, karşısındaki yüzünü başka tarafa çevirmedikçe kendisi de çevirmemiştir. Burada da insanlara değer vermesiyle ilgili bir durum söz konusudur. Bu da doğrudan merhametle ilgili değildir. Dörde baktığımızda kendisine düşmanlık edip yurdundan çıkaranlar için Allah'ım kavmimi bağışla çünkü onlar bilmiyorlar diye dua etmiştir. Evet, kendisine düşmanlık eden insanlara karşı bile hayır duada bulunduğuna göre o zaman bu da onun merhametini gösteren bir örnektir. 1 ve 4'ün bulunduğu şöyle bakalım, o zaman B seçeneğimiz cevabımızdır. Hemen sonraki soruya geçelim. Evet, diyor ki müşriklerin kendisine yaptığı eziyetlere karşı ey Allah'ın Resulü, beni Rabbin gönderdi, emrindeyim. İstersen bunları şehirleriyle birlikte tarumar edeyim diyen Cebrail'e Hz. Muhammed hayır ey Cebrail, ben insanları helak etmek için değil, helaktan kurtarmak için geldim. Olur ki bunların neslinden zamanla bir tek de olsa Müslüman çıkar cevabını verdi ve ellerini açıp Rabbine ey Rabbim sen bunlara hidayet eyle, onlar bilmiyorlar, onun için böyle yapıyorlar diye dua etti. Evet, sorumuzda diyor ki aşağıdakilerden hangisi Hz. Muhammed'in bu şekilde davranmasının sebebi olarak zikredilebilir? Evet, hepiniz sanırım buradan cevabı net bir şekilde gördü. Tabii ki Peygamber Efendimizin çok merhametli ve affedici bir insan olduğunu gösterir buradaki örnek olay değil mi arkadaşlar? Cesaret ve kararlılığı değil, hakkı gözetmedeki hassasiyeti değil, istişareye verdiği önem değil, merhametli ve affedici olduğunu gösteren bir davranıştır buradaki davranışı Peygamber Efendimiz. Hemen bir sonraki soruyla <clears throat> devam edelim arkadaşlar. Evet, burada bir parçamız var. Parçamızda diyor ki Hz. Muhammed'in ayrım yapmaksızın bütün canlılara karşı gösterdiği merhametli tavır etrafındaki insanları etkilemiş ve onun yanında olmalarını sağlamıştır. Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Artık sen onları affet, onlar için Allah'tan bağışlama dile.
Ayeti bu gerçeği açıklamaktadır. Başka bir ayette de size kendi içinizden öyle bir peygamber geldi ki sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere çok şefkatli, çok merhametlidir. Buyrularak Hz. Muhammed'in ümmetine karşı merhameti vurgulanmıştır diyor. Evet, sorumuzda da diyor ki bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet. A. Kur'an-ı Kerim'de Hz. Muhammed'in merhameti övülmüştür. Evet, burada onlara karşı yumuşak davranmasından bahsediyor buradaki ayette. Diğer ayette de sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere çok şefkatli ve merhametlidir. Evet, bunu söyleyebiliriz arkadaşlar, değil mi? B'ye baktığımızda Yüce Allah Hz. Muhammed'i merhametli ve affedici olması konusunda teşvik etmiştir. Evet, şöyle bir bakalım. Diyor ki eğer katı yürekli olsaydın onlar senin etrafına dağılıp giderlerdi. Artık sen onları affet. Onlar için Allah'tan bağışlanma dile dediğine göre evet, Allah'ın burada bir merhametli ve affedici olması konusunda teşviki vardır. Doğrudur. C'ye baktığımızda Hz. Muhammed'in merhametli olması çevresindekileri etkilemiştir. Evet, diyor ki sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Yani demek ki yumuşak davrandığı için onun etrafında kaldılar. Onun merhametli olması çevresindekileri etkiledi. Çevresinde olmalarına sebep oldu, değil mi arkadaşlar? O yüzden bunu da söyleyebiliriz. Evet, D'ye baktığımızda Hz. Muhammed'in merhametli ve affedici olmakla ilgili öğüt verici hadisleri vardır. Evet, bu parçaya bakarak bunu söyleyemeyiz çünkü burada bize ayetler örnek verilmiş, görüyorsunuz. Burada ayetler üzerinden Peygamber Efendimizin merhameti ve affediciliği burada bize anlatılmaktadır. Onun hadislerinden burada bahsetmemiştir. Buradan ulaşabileceğimiz, bu parçadan ulaşabileceğimiz bir bilgi değildir bu arkadaşlar. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Evet, sorularımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir yayın olmuştur. DÖGM materyal sayfasında ziyaret etmeyi, oradaki içeriklerden de faydalanmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.